Hepinize selam millet. Ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte yeni yeni şeylerle karşınızdayım.
Karşılaşma bulundu.
Biliyorsunuz en son YouTube'a gireli bir ay olmuştu. Gireli dedim, YouTube'da video atalı en son bir ay oldu, yalan söylemeyeyim. Değişik sıkıntılarım vardı falan filan gibisinden bahane uydurmak istemiyorum. Video çekesim gelmedi. Videolar izlenmiyor. O kadar emek veriyorum, o kadar şey yapıyorum da videolar izlenmiyor. Yapacak bir şey yok. Biz de öylesine bir girelim dedik. Valorant videosu çekeceğim. Eğer aranızda Valorant oynayan arkadaşlar varsa mutlaka bana ulaşsınlar. Discord sunucum açıklama linkinde, açıklama linki ne lan? Video çekmeyi unuttum. Şerefsizim, video çekmeyi unuttum.
Selamünaleyküm.
Açıklama kısmına bıraktığım linkten Discord adresimize gelip bana ulaşsınlar.
Aleykümselam.
Evet ya.
Ben de ona göre video çekelim. Hani
Aleykümselam.
karı mı lan o?
Aleykümselam.
Hani benim için daha çok saygı sevgi önemli. Yaşa bakmayın. Ama saygı sevgi en çok şey olan, benim için önemli olan şey. Ve 600 VP'de bir çekilişimiz var. Öyle gene eskisi gibi çekilişlere başladık. Hadi hayırlısı. Size zahmet bir videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Gecenin bilmem kaçında çektiğimden dolayı da
Spike'a hücum.
fazla bağıramıyorum.
Biz öteki tarafa bile gülmesin düşeriz.
Spike'a hücumdayız şu an. Ona uğradığını.
Cenazemde göbek atmazsanız yakarım ama.
Ne öğren lan? Şu an kayda bakalım. Bir kayıtta herhangi bir sıkıntı var mı?
Kanka Clash of Clans alım var.
Sıkıntı söz yok.
Geleceğiniz mi?
Yok kanka.
Clash of Clans mi?
Ben Brawl Stars oynuyorum.
Yok bırakılamıyor.
Ha?
Ses yapma burada, ses yapma.
Yok artık.
Orba alma gelecek, dur.
Niye ya?
Dur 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 dur. Şşt.
Kötü oyun mu?
Gelecek gelecek, dur.
Yok bırakılamıyor.
Reyna dur amına koyayım, dur ya.
Kanka duruyorum sakin ki.
Gel gel, almıyor gel. Al al, sen koruyorum al. Sen alma amına koyayım. Ya sen ne bok yapacaksın ultiyle ya.
66 ES yedim.
Kanka sen sakin ol.
Geri ver. Geri ver ultiyi.
Base low HP. Evet.
Gözcü yerleştirildi.
At kör at kör at.
Kör oldu.
Yolunu sikeyim.
Ben hallettim, ben hallettim. Bekleyin.
Alarm botu çıktı.
Ace'imi çalanı vururum ha.
Çalacağım.
Çanta yolda.
B kuruyorum dostum.
Çalan şerefsizdir.
Short duydum ama.
Abi
Hepsiz
Short bak. Short bak.
lan oraya.
Short'a bak. Short'a bak.
Sana mı soracağım aslan?
Bak short short. Reis short.
Tamam pardon kanka, ben emir veriyorsun <laughs> sanmıştım.
Ananı sikeyim.
Bunu koyayım kanka. Ace açacağım dedim de info veriyorum.
Bir düşman kaldı. Şahin kör oldu. Aha sonuncusu.
Ve şöyle de vuralım.
Sorry sorry sorry. Sorry sorry.
Hop sesten.
Özür dilerim Jet.
İyi iş çıkardık.
Ne oldu ki, ben anlamadım.
O bana şorta bak dedi de ben de emir veriyor sandım. Meğersem oradaymış adam.
Ha, Emir kipiyle konuştuysa olabilir.
Şöyle kısabiliriz.
Yok.
Benden fazla sesler geliyordu herhalde.
Info dedim.
Bir gaza geldim çünkü şey deyince.
Sen ne yaparsın diye.
Çekilin yolumdan. Tarek gitti. A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ne yapıyorum bak değişik değişik karakterler.
15 tane mermi attı.
Ben de iyi sessizmişim.
Helal lan sana.
Ultim hazır. Ara ve
Şunu ananı avradım.
birini buldum.
Bir düşman kaldı.
Bu ibne şeyde A'da. A'da.
Burada oğlum. Bir dakika boyun.
A'da düşman görüldü.
Çanta yok edildi.
İyi bak. Benim ekranım yeri.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Gel buraya.
Oradan buraya zarar veriyor mu?
Ha? Veriyor.
Vallahi veriyor.
7 TL girdi. Verir verir. Longa doğru gitti ama anlamadım.
Bana bıçak verecek, bıçak bana.
Oo abi.
Arabadan atladı.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ama patladı. Arabadan atladı.
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Ama patladı. Ay.
Şahin uçtu. İzini buldum. Şahin uçtu. Eğlenmeye hazır mıyız? Çatırdattım. Av vakti. Paralandı. Görüş kısıtlanıyor. Biri indi. Can isteyen gelsin. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Kafadan.
Bana salla.
Spike yerinde.
Nereye küçüksün, nereye küçüksün? Ne gidiyor oğlum?
Şahin uçtu.
Taraf değiştiriliyor.
Ve son ele gelmiş bulunmaktayız.
Son sayı.
Ben nedense böyle videolarda konuşamıyorum abi. Öyle bir sıkıntımız var. Ama olsun. Bir de uzun zamandır video çekmeyince ondan öyle ne bileyim konuşasım yok. Abi ağ sorunu diyor da benim internetim şu an iyi olması lazım. Niye bana ağ sorunu diyor? Ben hala onu çözemedim.
Şahin uçtu. Kör oldu. A'da düşman var.
Bomba dostum yolda. Orada. Paralandı. Çekilin yolumdan. Yeter.
Ay!
Şahin kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Bitti. Ultim hazır.
Güzel.
Bu kadardı.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık beyler.
Çok kolaydı.
Böyle kısa bir video olsun istedim. Pek fazla konuşamadım. Oyun oynarken konuşmayı sevmem. Beni bilen bilir. Canlı yayınlarımız olsun, YouTube'da olsun videolarımız devam edecek. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.